Terör haberinden başka bir terör haberine. K-pop denilen bir şey var. K-pop. K oradaki örgüt şeyin adı, grubu, müzik grubunun adı değil. K yani K harfi Kore'nin K'si, pop da pop müzik. Ta 1990'larda başlamış bir şeyden bahsediyoruz. Tam da işte Türkiye'de de pop müzik o zamanlar başladı. Kore popuna da K-pop diyorlar. Bu K-pop denilen Kore popunun grupları var. Bu grupların içinde tuhaf tuhaf çocuklar var, gençler var. İlk özellikleri şu, kız mı erkek mi belli değiller. Bakın şimdi bunların hangisi kız hangisi erkek? K-pop denilen gruplardan biri. Bana biri seçsin bakayım, şu kız mı erkek mi? Mesela bu kız mı erkek mi? Şu kız mı erkek mi belli değil. Bu mesela Yohan ismi. Dün intihar etti. İntihar eden 5. K-pop sanatçısı diyorlar. Ailesinin açıklamasını okudum şeyde, internet sitesinde, Kore internet sitelerinde. Ailesi hala bir açıklama yapmamış. İntihar edip etmediği belli değil. Bu K-pop denilen meselede bir intihar işi var. Bunlar korkunç. Bir müzik grubundan öte böyle bir tarikat gibi davranıyorlar. Bir dini örgütmüş gibi davranıyorlar. Bir alt grup kurmuşlar. Bu intihar eden beşincisi. Şarkıcılar arasında beşincisi. Şimdi gençler arasında intiharı yaygınlaştırıyorlar. İlk zararları bu. Bu yeni Kore müziği denilen bir müzik. Bu Kore müziği denilen rezalet, bir sürü grubu var bunların. Bazıları çok ünlü, bazıları daha az ünlü. İşte bu Kore müziği denilen rezillik, Kore popu denilen bir kepazelik durumu dünyaya yayılıyor, yayıldıkça sapıklıyor. Birincisi ortaklaşa cinsel kimlik denilen zıkkımı yayıyorlar. Kız mı erkek mi olduğu belli olmayan bir profil oluşturuyorlar. İkincisi intihara teşvik ediyorlar. Japonya'da çocuk intihar oranı yıllık ortalaması 250 efendim. Güney Kore'de 160 tane çocuk intihar etti. Bakın genç 30 yaşında 40 yaşında falan demiyorum. Çocuk, ortaokul çocukları ve lise çocukları intihar ediyorlar. Bu Türkiye'de de yayılıyor. Bu K-pop denilen şey 1990'larda başladı ama asıl atağı 2008 yılında yapıyor. Ne oldu 2008 yılında? Bir sosyal medya patlaması olmuştu ya. İşte o sosyal medya patlamasıyla dünyaya yayılmaya, saçılmaya başladılar. Bu K-pop bayağı bildiğiniz sadece şey dedi, 5 milyar dolarlık bir sektörden bahsediyoruz. Bu 5 milyar dolar, yıllık 5 milyar dolar ülkeye dışarıdan getirisi, Kore'ye getirisi olan sektör çok vahşi. Burada insanlara işkence ediyorlar. Burada bu sanatçılara şantaj yapıyorlar kasetlerle. Hatta bu çocuklardan bazıları ben bırakıyorum bu işi, yapmak istemiyorum deyince işte kasetlerini yayınlamıştı menajerleri. İşte o kız da intihar etmek zorunda kalmıştı. Bunlara zorla estetik ameliyat yapıyorlar. Şantajla estetik ameliyat yapıyorlar. Zorla diyet yaptırıyorlar. Zorla tenlerinin renklerini açıyorlar. Çünkü Kore'de güzellik estetikleri işte ten renginiz açık olacak, ayağınız küçük olacak, burnunuz şöyle olacak gibi kuralları var. Bunları zorla yapıyorlar. Şantajla diyet, şantajla estetik ameliyat, şantajla köle gibi çalıştırıyorlar.
Lüks hayat yaşıyormuş gibi görünüyorlar. Aslında bir kölelik düzenindeler. Bir eve tıkıştırıyorlar ve sektör bunları kullanıyor. Daha da kötüsü bu K-pop denilen şey bütün dünyaya cinsel kimliksizlik yayıyor. Daha da kötüsü bütün dünyaya intihar yayıyor. Daha da kötüsü anaya babaya isyan, aileye isyan, sisteme isyan falan diye gençlik hormonlarını kullanarak bir rezalet, bir kepazelik yayınlıyor. Bu K-pop'un uluslararası olarak yasaklanması gerekiyor. Bu K-pop denilen rezalet, Kore dizileri denilen rezalet, Kore müzikleri denilen rezalet bir tür dini gruplaşma. Bunları mesela şu anda saldırıyor olabilirler. Konuştuğunuz anda saldırıyorlar zaten. Bunlar böyle bir dini grup. Çocuklarımızı bunlardan korumak lazım. En son geçtiğimiz gün işte şu çocuk intihar etti. Yohan'mış bunun adı. Ailesi diyor intihar edip etmediğini bilmiyoruz diyor. Çünkü ailesi de şantajla açıklama yapamıyor aslında. Çünkü bir grup diyor ki ailesi daha açıklama yapmadı diyor. Aslında bir grup da diyor ki ya ailesi açıklama yapamıyor zaten diyor. Çünkü bu ülkede bir tür şantaj dönüyor bu işlerde diyor. Şimdi bir daha bakın şu çocuğa, kız mı erkek mi? En ünlü K-popçulardan biri işte, millet bunun arkasında ağlıyor mu ağlıyor şu anda. Şimdi bu kız mı erkek mi? Çocuklara bunu yayıyorlar. Bu K-pop'u yasaklamamız lazım. Kesin olarak yasaklamamız lazım. Uluslararası anlaşmalarla konuşacağız, ayarlayacağız. Bu ülkede sosyal medyasında, YouTube'unda, orasında, burasında bu K-popçular, Kore dizileri, Mora dizileri kalkması lazım. Bir Korecelik hali var. Korece öğrenelim, Kore'yi şöyle yapalım, Kore'ye şöyle, Kore müziği dinleyelim, Kore dizisi izleyelim diye korkunç bir rezil kepazelik yayılıyor. Buna karşı gerçekten çok ciddi mücadele edilmesi gerekiyor.